Evet, bu videoda önceki videoda yaptığımız SIW anten, yani Substrate neydi? Substrate Integration Waveguide anteni in mantığını anlatacağım. Orada anten olarak yaptık ama tabi bunu bir iletim hattı, waveguide, dalga kılavuzu iletim hattı olarak da kullanabiliriz. Zaten waveguide burada yapılmak istenen şey. Normalde bir rectangular waveguide'e benziyor aslında bu. Yani dikdörtgensel bir waveguide'e benziyor ama substrat yüksekliği çok düşük olduğu için direkt onun gibi diyemeyiz. Bir de bunun için onlarda normalde hava olduğu halde içerisinde bunun hava yok. Bir dielektrik malzeme var ki burada kayıplara neden oluyor zaten. Şimdi buradaki dalga kılavuzlarında aslında dalga modları oluyor. Bu dalga kılavuzunun dalga modunun TE 1.0 dalga modunda iletilmesi isteniyor. Normalde antenlerde dalga kılavuzu iletim hatlarına da bakmak gerekiyor. Ama burada TE 1.0 dalga modu olarak tasarlanıyor. Zaten H yüksekliği, yani şu yükseklik çok düşük olduğu için oradaki 1.0'daki işte 0'ın 0 olması nedeni burasının çok küçük olması aslında. 1 olması da şunun yarım dalga boyuna, yaklaşık yarım dalga boyuna tekabül etmesini istiyoruz. Tekabül etmesini istiyoruz. O yüzden dolayı aslında baktığınız zaman TE1.0 dalga modu deniliyor ki onun yayılımı da ileri düz bir şekilde oluyor. Bunu tabi çok küçük sistemlerin içerisinde, telefon gibi sistemlerin içerisinde biz gidip büyük, dediğim gibi dikdörtgensel dalga kılavuzları koyamayız. Bunun için PCB ile yapılmış. PCB ile yapmak çok daha küçük, çok daha kolay, uygun. O yüzden PCB'nin aslında bir dalga kılavuzu olarak çalıştırılması burada var. Peki bunun hesabı nasıl yapılıyor? Bunun hesabına bakalım. Yani şunlar nasıl belirleniyor? Onu da şuradan bakabiliriz. Şimdi FC de burada cutoff frekansı. Yani bizim çalışmak istediğimiz geniş bir frekans var. Genelde bu dalga kılavuzlarının özelliklerinden biri de geniş bant sağlamaları oluyor genelde. Yani normal iletim hatlarına göre daha geniş bant, hatta daha kayıpsız aslında iletim hattı özellikleri var. Şimdi burada ama bir de kesim frekansı işin içine girmiş o. Dediğim o TS 1.0. TE1.0'ın bir kesim frekansı var. O kesim frekansından sonra çalışıyor. Alt tarafı çalışmıyor. Yani biz 10 GHz'e çalışıyorsak mesela bunun kesim frekansını 9 GHz'e göre ayarlayıp ona göre bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Şimdi kesim frekansını burada hesaplayabiliriz.
C ışık hızı 2pi zaten 2pi. Burada M ve N var. M dediğim o TE10 demiştim ya. Oradaki bir M, N'de 0 dalga modu. Hangi dalga modunun kesin frekansını bulacaksanız buradan bulabilirsiniz. Ama bizim çalışacağımız dalga modu TE10 olduğu için M1 N0 olacak. Yani burası otomatik olarak sıfırlanmış olacak. Burası otomatik olarak sıfırlanmış olacak. Sadece burası kalacak. Burası zaten 1'di. Pi bölü A'nın karesi kök içinde kalırsa dışarı ne olarak çıkar? Pi bölü A olarak çıkar. Orada pi'ler birbirini götürürse C bölü 2A kalır. Yani kesin frekansı günün sonunda bu kalmış oluyor. Günün sonunda bu kalmış oluyor. Peki buradaki A ne? AD ne? Şimdi eğer bu bizim <clears throat> PCB'mizin içerisinde hava olsaydı bir dielektrik malzeme yerine, o zaman elektriksel alan geçirgenliği 1 olacaktı. Yani şu epsilon R aslında olmamış olacaktı. Şimdi içerisi malzeme dolu olduğu için bunun kendi içerisinde bir epsilon R'si var. Bunu hesaba katmamız gerekiyor. Bu olmasaydı dalga boyunu zaten yarı dalga boyunu A olarak alacaktık. A burada yarı dalga boyu. Ama bunun içerisinde dalga boyu içerisindeki dielektrik malzemeye göre farklılık göstereceği için bu farklılığı da malzemenin elektriksel alan geçirgenliğini kök içine alıp A'yı A'ya bölerek bulmuş oluyoruz. Yani yarım dalga bölü kök epsilon R olmuş oluyor. İçerisinde mesela bir teflon varsa epsilon R'si 2.1 olarak alınır genelde. O şekilde düşünebiliriz. Dediğim gibi yarım dalga boyu şu havadaki yarım dalga boyunun büyüklüğü, uzunluğu, mesafesi artık ne denirse epsilon R'ye girdiği zaman, yani epsilon R'nin olduğu bir ortama girdiği zaman bunun dalga boyu havadakinden değişmiş oluyor. O da AD olmuş oluyor. Onu da nasıl buluyoruz? Havadaki yarım dalga boyunu kök epsilon R'ye böldüğümüz zaman havadaki yarım malzeme içerisindeki, dielektrik malzeme içerisindeki yarı dalgayı bulmuş oluyoruz. Burada zaten burada görülüyor kesin frekans. Ama buradaki A havadaki A. Şimdi V, şu V burasının genişliği. V de bu şekilde yarı dalga malzeme içerisindeki yarı dalga artı D kare bölü 0.98 P verilmiş. Peki buradaki D ne? D ne? D buradaki viyaların çapları. P de viyalar arasındaki mesafe. Yani buna bağlı olarak şu hesabı yaptığınız zaman aslında TE10 modunda çalıştığınız frekansta aslında kesin frekanslı değil, çalıştığınız frekans kesin bir 8 GHz olarak hesapladık. Ama 10 GHz çalışacağız. 10 GHz ve üstüne çalışacağız. O yüzden artık bu 10 GHz'ten itibaren TE10 modunda çalışıyor ama belli bir frekanstan sonra TM moduna geçme ihtimali de olabilir.
Burada istediğim zaman dediğim gibi TE10 modunda yayılması. Yani bunun genel olarak hesabı bu şekilde yapıyor. Önceki videoda biz bunu anten olarak görmüştük. Burada direkt iletim hattı. Yani çok minimalize edilmiş bir iletim hattı aslında. Dediğim gibi küçük sistemlerin içerisine gidip büyük dalga kılavuzu iletim hatlarını koyamayacağımıza göre böyle bir şey yapmak çok daha mantıklı olur ama tabii ki bunlar kayıplı olacaktır. Bunlar daha da kayıplı olacaktır. Onu da CS üzerinden bir waveguide portla bunu besleyerek buradan rahatça görebiliriz. Evet, video bu şekildeydi.